EP-505 1 x 5 santim ölçülerinde düz kesitli köpük çıtamız. Eni 5 santim, yüksekliği 1 santimdir. Bunlar kesim ölçüleridir. Nette birer milim düşük çıkmaktadır. XPS köpük dediğimiz malzemeden üretilmiştir. Esnektir. Orijinal rengi beyazdır. Su bazlı her türlü boyayla boyayarak renklendirebilirsiniz. Solvent içermeyen her türlü yapıştırıcıyla montajını yapabilirsiniz. Saten alçı, akrilik bazlı yapıştırıcılar, sıcak soğuk silikon, mastik, tutkal, bu tip yapıştırıcılarla kolaylıkla yapıştırabilirsiniz. Hafif olduğu için yapıştırıcı sürdüğünüz kısmı yapıştırılacak yüzeye bıraktığınız anda yapışacaktır. Herhangi bir düşme, yapışmama riski olmayacaktır. Köpüğümüz maket bıçağla kolaylıkla kesilebilmektedir. Kesim yüzeyleri gayet temizdir. Düzgün bir kesim yüzeyi elde edebilirsiniz. Maket bıçağıyla kolaylıkla kesilebiliyor bu şekilde. Darbelere karşı dayanımı yoktur. Temas mesafesinde kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Bir darbe aldığında bu şekilde ezilme riski mevcuttur. O yüzden mümkün olduğu kadar temas mesafesinin dışında kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Çıtalarımızı 1 metrelik ve 2 metrelik boylarda üretilmektedir. 20 metrenin altındaki siparişler kargo güvenliğinden dolayı 1 metrelik boylarda, 20 metrenin üzerindeki siparişler ise 2 metrelik boylarda gönderilebilmektedir.